Değerli dostlar, herkese merhaba. Bodrum Kalesi'nin tepesinden, namı diğer Aziz Petrus Kalesi'nin zirvesinden Bodrum'u seyrediyoruz. Bu kale niçin önemli? Aziz Petrus niçin önemli? Çünkü bu Bodrum ismi Aziz Petrus'tan geliyor ve bu şehir onun anısına yapılmış bir şehir. Bu kale de 15. yüzyılda Hristiyan şövalyeler tarafından yapılmış. O dönem papalık endüljans olarak burada çalışanlara cennetten arazi sunmuş. Böyle bir ödül vermiş o dönem papalık burada çalışanlara. Buranın tarihi Hristiyanlıkla da başlamıyor. Milattan önceki dönemde de dünyanın 7 harikası olarak bilinen Sidonlu Antipatros'un kitabında ifade edilen dünyanın 7 harikasından biri olan Mozelio burada bulunuyormuş, kral mezarı. Fakat depremler vesaire çeşitli nedenlerle bu mezar şu an yok. Ve o mezardan kalan parçaların bu kalede kullanıldığı söyleniyor. Aynı zamanda Herodot'un doğduğu şehir olarak biliniyor. Tarihin babası biliyorsunuz. Bizim Cumhuriyet tarih edebiyatında da önemli yeri olan Neyzen Tevfik'in yaşadığı, doğduğu yer. Halikarnas Balıkçısı eserini yazan Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın da yaşadığı bir yer ve aynı zamanda birçok ünlünün de halen yaşayıp bulunduğu bir yer. Peki niye bu kadar önemli bir şehir burası? Öncelikle buranın havası, oksijeni, nemi ile alakalı diyebiliriz. Burası Güney, Akdeniz'in güneyi gibi nemli ve bunaltıcı bir havası yok. Yazın neredeyse sıfır neme sahip bir yer. Bundan dolayı çok tercih edilmiş ve bir de yapılaşma çok fazla yoğun değil burada. Gördüğünüz gibi iki katlı binalardan fazla şehirde yapı göremiyorsunuz pek ve beyaz renk kullanmak zorunluluğu var. Bu kalenin içerisinde dünyanın önemli sualtı arkeoloji müzelerinden bir tanesi bulunuyor. Dolayısıyla Bodrum hem havası hem suyu hem deniziyle muhteşem bir ilçemiz diyebiliriz. Dolayısıyla Aziz Petrus adına yapılan bu şehrin günümüzdeki görüntüsünü sizlerle paylaşmış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum.